Sayın Bakanım, <clears throat> çok değerli bakan yardımcılarım, parlamentomuzun çok değerli milletvekilleri, hanımefendiler ve bürokrasinin çok değerli mensupları, özellikle de Urfa'dan, İstanbul'dan, Anadolu'dan gelen çok değerli kardeşlerime hoş geldiniz. İnşallah herkes için, ülkemiz için, milletimiz için, bizim için, Sayın Bakanım için hayırlara vesile olacak bir devir teslim yapıyoruz. Burada devir teslimi yapmıştık. Sayın Bakanım görevi devralmıştı. Allah ömür verirse gene burada, bu binada bize tevdi edilmiş olan bu makamları aynen aynı vakarla ve Rabbimize hamd ederek ama inşallah işin sonunda başarılı ve milletin yararına, ülkemizin yararına işler yaparak devretmeyi bizlere nasip eylesin.
Evet.
Makamlar gelip geçici. Her şey bir tarafa. Önemli olan yaptığımız hizmetler, akşam başımızı yastığa koyduğumuz anda yastıktaki bize veren huzur. Bu vesileyle Sayın Cumhurbaşkanımıza şahsıma bu görevi emanet edecek kadar güvendiği için çok çok teşekkür ediyorum. Milletimize ve devletimize böyle bir makamda hizmet etmek için büyük bir sorumluluk gerekiyor. Ve bu sorumluluğu gece yarısı itibariyle aldık. Bundan sonra da inşallah bu sorumluluğun gereklerini yerine getirmeye gayret edeceğiz. Hazine Maliye Bakanlığı Türkiye'nin çok önemli bir merkezi. Bakanından aşağıdaki uzmana kadar, güvenlik görevlilerine kadar herkesin alın terinin sürekli aktığı ve en önemlisi akıl terinin döküldüğü bir merkezdeyiz. Böylesine bir merkezde işlerimizi yapmaya gayret edeceğiz. Benim de bakan yardımcısı olarak görev aldığım salgının en yoğun dönemini elhamdülillah büyük bir başarı ile geride bıraktık. Bu süreçte Sayın Cumhurbaşkanımızın basiretli liderliği altında iş insanlarımız, sermayedarlarımız, esnafımız, sanayicilerimiz, çalışanlarımız ile yakın teması asla kaybetmedi.
Doğrudan sokağın, hayatın, reel hayatın, gerçekliğin, iş dünyasının nebzin, nabzını tutarak belirlediğimiz proaktif ekonomi politikalarıyla sürece başarıyla yön verdik. Sonuç olarak Türkiye salgın sürecinde en hızlı toparlanan ülkelerden birisi haline geldi. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanımızın ve milletimizin yıllardır hayalini kurduğu ekonomik olarak tam bağımsız bir Türkiye vizyonu ile yeni bir yola girdik. Bu süreçte göreve gelirken bizlerin en önemli önceliği yüksek faiz olmayacak. Yatırım, üretim ve ihracat artışını tetiklemek ve bu sayede cari açık ve dış borç gibi kronik sorunları tamamen bertaraf etmek, istihdamı artırmak, ücret artışını sağlamak, Türkiye'nin iç dinamiklerini de dikkate almak kaydıyla ulusal ve uluslararası tüm ilişkileri gözeterek ama asla kulağını sokaktan, işten, iş adamından, çalışından, çalışandan uzak tutmayarak gereğini yapmak olacaktır. Artık işçinin de kendisini patron olarak hissettiği bir söylemi geliştiriyoruz. Bu ülkede bugüne kadar sabit gelirliler nasıl ki enflasyona ezdirilmedi, emekliler ezdirilmedi, bundan sonraki yolculuğumuzda önceliklerimiz arasındadır. Nasıl ki iş dünyamız her türlü ihtiyacını hızlı bir şekilde proaktif olarak karşılayan bir ekonomi yönetimi gördü. Bundan sonra çok daha azimli bir ekonomi yönetimi görecek. Ekonomi yönetimi reel piyasanın, gerçek piyasanın, sanayide üretim yapanın, orada çalışanın, hizmet edenin, ihracat yapanın, Türkiye'nin en uç noktasında tarımsal üretim faaliyetinde bulunanın, hasılı kelam, emeğini sarf eden hangi konumda olursa olsun insanların öncelikli olduğu bir ekonomi politik anlayışımız olacak.